Ya ağlanacak bir şey yok. Bak geldi sana, verdi.
Ya yapma.
Hadi çocuklar şimdi ne yapacağız biliyor musunuz? Mehmet, Mehmet şimdi ne yapacağız biliyor musunuz?
Şimdi kumdan kumdan ev yapacak şimdi.
Bir sürü kumdan kale yapacağız şimdi, tamam mı?
Şef kardeş, şef şefim ya.
Hadi bakalım en hızlı kim yapıyor? İşbirliği yapalım çocuklar. Hep beraber kale yapıyoruz, tamam mı?
Hadi beyler.
Bir sürü yapacağız ama. Çok hızlanmamız gerekiyor. Hadi biraz da su koyun, biraz da su da koyun.
Gelsin. Su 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 su. Su gelsin su.
<laughs> Kaan'ın hoşuna gitti. Mehmet, Mehmet hadi koy onu. Ondan bir sürü başlayın hadi. Hadi başla. Bir, iki, üç.
Dur dur dur.
Ters döndürmen lazım artık hadi.
Birazcık su dök su.
Ceren biraz da su koymamız lazım. Buraları birazcık şey yap. Az dök ama az. Yeterli, yeterli, yeterli. Artık ters döndürmen lazım onu Mehmet. Hadi hızlan birazcık. Döndür. Hızlı hızlı yap.
Ben de bunu yapıyorum.
Çevir. Bir, iki, üç. Bakalım çıkacak mı? Vur bakayım arkası biraz vur.
Çekeceğim.
Böyle vuruyorum.
Vur vur vur. Tamam şimdi aç bakayım onu, aç. Yavaşça açıyoruz. Bir, iki, üç.
Yeni villanız hayırlı olsun.
Wow. Hadi şimdi onun gibi bir sürü yap bakayım Mehmet, çabuk.
Melis ne olur bozma.
Tamam Melis bozmayacak. Melis bozmayacaksın ama, tamam mı? Söz ver. İçini doldurman lazım ama Mehmet, hızlı bir şekilde.
Su getir.
Hadi çocuklar hızlıca doldurun içini, doldurun. Kaan sen de doldur, çabuk ol. Çabuk doldurun. Ceren de, Ceren de biraz içine su koysun.
Dur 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 dur. Su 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 su.
Bravo sana Ceren. Tamam Mehmet. Mehmet hızlıca ka- kapat bakalım onu oraya.
Ben çeviririm.
Kapat bakalım oluyor mu?
Hayır ben çeviririm.
Çevir yanına, yanına koy ama yanına. Düzel, düzelt orayı. Yanına evet.
Beyler çekilin. Evet gelen dök bakayım.
Tamam hadi sen koy onu, koy koy artık. Ceren su koymuştu Mehmet. bir, iki, üç. Biraz üstüne vur bakayım. Tamam şimdi kaldırın onu. Dur Kaan.
Yeni evimiz.
bir, iki, üç.
Yeni villamız hayırlı olsun.
İşte oldu. Çok güzel oluyor. Hadi hadi hızlı, hadi biraz daha hızlı. Mehmet hadi biraz daha hızlı.
Ya.
Hadi herkes birer kere koysun bakayım. El, elindeki avucun içindeki kumları koyuyor, tamam mı?
Tamam yetti yetti la yetti.
Tamam ters döndür şunu Mehmet. Döndür döndür.
Ben döndürürüm.
Tamam Melis döndürsün. Bu sefer Melis yapsın. Herkes birer tane yapacak, tamam mı?
Ben
Bakın güzel güzel yaparsanız ödül vereceğim ama.
Dur ben yaparım. Ama
Hadi bir, iki, üç Melis döndür Melis. Melis döndürüyor Melis.
ya yapmasın.
Ya Mehmet yapma ama bir dakika dur. Döndürüyor. Evet wow. Vur Melis, vur vur vur.
Ben biraz daha vurayım. Ben
Hadi Melis kaldırıyoruz. Bir, iki, üç. Hadi bakalım çıkıyor mu bakalım hadi. Çıka. Oo çıktı.
Ben de yapayım.
Tamam bir dakika, herkes sırayla yapıyor.
Getir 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 getir.
Hayır hayır Kaan şimdi onu bozacaksın ama bozmamamız gerekiyor, tamam mı? Herkes birer kere koysun bakayım hadi. Herkes e, avucun içindeki kumları koyuyor çocuklar. Ceren biraz su takviyesi yaptı, iyi yaptı. Tam daha iyi tutması için değil mi Ceren o? He. Melis tamam. Sıra şimdi kimdeydi? Kaan'daydı. Kaan döndür bakayım. Kaan çevir bakayım Kaan. Hadi bakalım çeviriyoruz Kaan. Bir.
İki, üç.
Çevir çevir. Tamam Kaan oraya yapsın. Vur bakayım Kaan üzerine. Vur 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 vur. Aferin sana Kaan. Kaldır bakalım Ceren.
Ben kaldırırım.
Tamam Melis kaldırıyormuş.
Hadi Melis. Hadi Melis, hızlan Melis. Bir, iki, üç. Wow, oldu. Kaan oldu.
Kum kum getir getir getir.
Çok hızlı şu. Bir dakika şimdi Mehmet, Ceren'le beraber doldursanız onu. Hadi doldurun. Hızlıca doldurun. Kaan, Kaan buradaki yeri devirmemen lazım Kaan. Hadi bakalım, oraya bir güzel bir yuvarlak yapıyorsunuz. Kendinize ait bir yer olmuş olacak.
Ama ortası kaldı orada.
Tamam, çok güzel duruyor işte. Hadi bakalım biraz daha.
Oğlum bu kadar yeter, taşacak mı?
Ta taşmaz o, taşma. Tamam, oldu. Oldu, çok güzel.
Ben, ben yapacağım.
Melis çeviriyormuş, tamam.
Şimdi şuraya çevirin ya.
Bu, buraya mı koyuyoruz?
Gel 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 buraya gel.
Burası boş kaldı.
Bir dakika, bir dakika. Bir dakika, burası boş kalmış ama boş.
Buraya gel.
Hadi Melis. Bravo Melis. Vur bakalım üzerine. Vurun bakayım.
Böyle bastır şuna bastır.
Bastır bakalım, bastırın. Evet, çok güzel.
Burası kaldı. Ben beraber.
Hadi bir, iki, üç kaldırıyoruz. Hop. Tata. Gördün mü Kaan nasıl oldu?
Sıra bende, sıra bende.
Tamam. Hızlıca dolduruyoruz ama, tamam mı? Oo, hızlanıyorsunuz.
Su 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 su.
Oğlum bir de su mu vardı?
Tamam, şey Ceren getiriyor suyu Ceren.
Tak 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 tak.
Oğlum. Oğlum ben.
Çok kuru koymayın ama biraz da yaş olması lazım Mehmet.
Oldu.
Ben, ben, ben.
Tamam. Sen yaptın ama sıra Mehmet'te. Hızlıca koy bakalım yanına.
Ya anne benim dediğimi alıyor.
Mehmet oldu mu? Hmm, biraz olmamış gibi ama neyse. Hadi hızlıca Me-
Verdim ya, kaçıracaklar.
Kimse bir şey kaçırmıyor Melis. Niye böyle yapıyorsun ki?
Sonra ben
Ah. Güzel oynamıyorsun ama böyle. Ya ağlanacak bir şey yok. Bak verdi sana, verdi.
Yapma ya, yapma.
Ya verdi ya.
Alıyorlar.
Ya bunda kızacak bir şey yok ki Melis. İsteyince veriyor.
Ya yapma.
Allah Allah. Hadi koydunuz mu çocuklar? Biraz daha hızlı hareket etmemiz lazım yalnız. Biraz su doldur.
Verdim ya.
Ya bu kadar büyük abartılacak bir şey.
Alıyor ya.
Almıyor Melis'ciğim, oynuyor.
Alıyor ya.
Melis her şeye mızıkçılık yapıyor ya. Tamam git iste. Ceren sen iste istersen.
Dur ama bunu ben yapacağım.
Tamam. Tamam. Mehmet sen iste. Getiriyor sana. Bak getiriyor ama bunda bağıracak bir şey yok. Ceren onun hemen yanına koymamız lazım. Yuvarlak yapacağız ya. Hadi bak koy bakalım. Ters çevir şimdi. Ters çevir. İşte oldu. Bravo. Bravo sana Ceren.
Çok güzel oldu Ceren, bravo. İçinde mi? Ka- kaldır kaldır. Ha, püf, bu olmadı. Tamam tekrar yaparız hadi bir daha yapalım. Hızlıca yapalım hızlıca. Koyun aynısını.
İki, üç.
Ay, aynı kumu tekrardan koyun.
Ben su getiriyorum.
Mehmet biraz denizden su alman lazım Mehmet. Tamam Ceren birazcık su koyalım. Tamam şimdi ters döndür Ceren ama şey, bu sefer o kablosuna çok şeye dikkat etmen lazım. Değil mi? Ters çevir bakalım şimdi. Aa, güzel oluyor bak şimdi.
Alabilirdim onu.
Güzel oluyor evet. Çevir tersini. Aa. <laughs> Ne oldu gene ya? O olur ama o olur gene, merak etme. Mehmet üstüne niye döktün ki şimdi, ne gerek <laughs> vardı ki? Aa, niye öyle oldu Ceren? Allah Allah. Mehmet tekrar doldurun onu, bir daha yapalım hadi, olmadı. Niye öyle oldu ki Ceren, değil mi? Bir dakika. Ha nasıl koyu? Bu kadar da çok su koyulur mu ya? Allah Allah. Hadi Ceren hızlanmalısın Ceren. Melis sen de yardım et Ceren'e. Aa. Ya gözüne geldi Mehmet. Ne yapıyorsun Mehmet? Gözüne geldi ama. Tamam Ceren bu sefer oluyor değil mi? bir, iki, üç. Tata işte oldu. bir, iki, üç. Tamam tamam bir dakika dur. Melis, Melis. Tamam Ceren de koyuyor. Ceren de koysun. Bakın bakayım bir dakika bana. Melis bak Melis. Ceren sen de bak. Tamam.
Bu.
Yavaşça kaldır. Biraz yamuk oldu ama olsun, önemli değil. Evet arkadaşlar kaleyi bitiriyoruz. Şimdi üzerinden hep beraber geçiyor muyuz?
Yaptım.
Ne yaptın? Kaplumbağa çıktı mı Kaan? Güzel. Bak şimdi kalemizi böyle, bu çok güzel oldu ya, değil mi? Kovadan. Şimdi bunların hepsine tek tek basalım mı? Basalım o zaman. Onu da ters çeviriyorsun. Sonra tek tek basıyorsunuz. Hadi. Melis bassın iki tanesine, sonra sen bas. Herkes basıyor. Çevir Melis. Mehmet bir dakika dur ama Mehmet yapma. Hadi. Hadi Melis hızlan biraz. Yaptık. Tamam ters çevir şimdi hadi. Ters çeviriyoruz. Biraz su mu koyacağız? Mehmet. <laughs> Mehmet. Tamam tamam oldu. Şeyi çekin ama. O
Ya yapma.
Mehmet yapma ama. Kızıyor Melis. Hadi Melis. Şu koca göbeğini çek oradan. Çekil önümden de. Üç. Haydi.
Haydi.
Tata. Kaan bakıyor musun? Hadi bakalım Mehmet kaldır onu, bitiriyoruz şimdi videoyu, tamam mı? Şimdi hepsini tek tek eziyoruz. Hadi başlayın.
Hayır.
Ayağınıza, ayağınıza, ayağınıza.
Ya hep böyle
Ya Mehmet sen de ezdin ama Melis. Mızıkçılık yapma. Hadi bay bay deyin bakalım bana. Bay bay.